Selamlar, ben Soner. Bugün karşınızda 5G geleceğin sabah sırf video yayınladım diye. Bakın, uzak durun, yatırım yapmayın, etkinlik var dedim diye beni Telegram grubundan banladılar. Hatta video yayınladım. Orada bakın arkadaşlar, benim orada yanımda işte Telegram'da yönetici yazması bir şey değiştirmiyor. Normal üyeyim zaten. Eğer orada bir yetkim olsa niye gidin başka platformları tanıtayım? İşte ne bileyim paylaşılan nefes, yeşil bisiklet ya da ne bileyim Trax Ayı. Diğer para kazandığım platformlar. Daha bak mesela bugün Tron Bulut Madencilik sistemi tanıttım. Niye? Çünkü oradan kar alıyordum ve sizlere bunu göstermek istedim sil baştan yine hesap açarak. Önemli değil yani bunlar arkadaşlar. Önemli olan şu. Her zaman söylüyorum, haksızlık karşısında boyun eğmem. Yeşil bisiklette geri adım atmadım. Videoyu scam olarak yayınladım. Parası çalınan üyelerim ve hesabı banlanan 12 tane üyemin hepsinin engelini açtırdım. Neyse, önemli olan bu değil. Şunu dinleyin şimdi. Olay şu. Video yayınladıktan sonra benim hesabımı banladılar. Dedim öyle mi? Öyle, tamam, sıkıntı yok. Sonra olaylar şöyle oldu arkadaşlar. Şuradan göstermeye başlayayım sizlere. Bana o video yaptıktan sonra platformu tekrar kirletiyorsun dedi. Tekrardan kastı şu arkadaşlar. Ben üyelere özelden ulaşıp arkadaşlar yatırım yapmayın ya da ne bileyim videolarımda 5G gelecek için yatırım yapma, referans kas dediğim için bana dedi ki neden yatırımcı gelmesini engelliyorsun dedi önceki mesajlarda. Ben de dedim ki ben de referanssız kastım ve ben burada yatırım tavsiyesi veremem. Türkiye'ye göre suçtur. Türkiye politikalarına göre, SPK'ya göre, neyse. Tabi anlatamadım. Galiba bu adam Çinli ipne translate yapıyor sürekli. Bu arada ben argo konuşursam da kusura bakmayın. Çünkü bugün çok stresli şeyler yaşadım. Bugün bayram. Bayram tadını bu adam yüzünden yaşayamadık. Neyse, okuyorsunuz zaten şu an bu mesajları. İşte bana şey diyor, sen diyor dolandırıcısın diyor, yalancısın. Dedim ben neyi dolandırdım? Kimi dolandırdım ben? Hangi üyelerimi dolandırdım? Yani benim üyelerim hesabına kendinden bir para mı geldi, bir şey mi geldi? Şöyle göstereyim bakın. Platformda benim bu arada bu adam mesajları siliyor, haberiniz olsun. Hatta mesajları silme, kanıtlarım var dedim. Ben sonradan akıl ettim orada SS almayı. Çünkü hani Allah korusun olası bir durumda bu adam iftira atarsa elimde kanıt kalsın dedim. Bana dedi ki sen dedi mahkemeye vereceğiz dedi 5G gelecek platform <laughs> olarak. Dedim aynen verirsin. Neyse arkadaşlar, olay şu. Hesabım ihlale uğradı. Sonra hesabımdaki ihlal geri kalktı. Bilerek yaptı bunu. Çünkü üstüme yıkacak bazı şeyleri fark ettim. Para çektim. Para çekme işlemi reddetti. Sonra tekrardan para çekme işlemi işleme aldı. Yani bildiğiniz şu an bunlar bana oynuyorlar. Sırf yatırım yapmayın dediğim için. Şöyle devam edeyim ben. Bu arada bir tane de yorum gördüm. Çok üzüldüm. İşte yok sen bu zamana kadar nimetinden faydalandın, referans kastın, para kastın. Şimdi orayı kötülüyorsun. Arkadaşım ben kötülemiyorum. Hesaplar banlanmaya başladı. Etkinlik düzenleniyor. Etkinlik, geri zekalı. Etkinlik düzenleniyor. Patlatacaklar. Bariz belli. Niye anlamıyorsun? Ben niye kötüleme konuşayım? Ulan her gün 1K 1K çektiğim platformdan referans gelirleriyle ve ekipmanla birlikte paramı çekemiyorum. Sırf bir video çektiğim için. Yapamaz mıydım? Yapardım ya. Ulan art niyetli olmayın. Kalbinizi temiz tutun artık. Temiz temiz. Herkes sizin kadar pis kalpli değil.
Ben o videoyu bugün çekmeseydim bugün bu bir kaydı alacaktım. Videomu da paylaşacaktım. Etkileşim de olacaktı. Ama sırf o videoyu çektim diye bugün paramı da çekemedim. Videomdaki hani videoları da kaldırdım. Çünkü sonuçta insanlar bunu yanlış anlayacak. Kaldırmak değil, gizledim. Sonuçta Allah korusun yarın bir gün hukuksal bir şey olursa delilleri sunacağım. Çünkü hiçbir videomda yatırım yapmayın dedim sizlere. Ben burada hiçbir zaman da platform tarafından ödenek de almadım. Burada benim ekipman ve takım üyelerim geliri de gözüküyor. Bakın 6K, 10K ve burada da arkadaşlar yaklaşık 3K'lık bir gelirim oldu. Yani aptal aptal yorumlarınızı kendinize saklayın. Kalbinizi kırarım. Hiç kimseye de affetmem. Allah kusura bakmayın. Neyse ben üyeleri özelden yazdım. Yatırım yapma. Bak. Peki bu adam bana nasıl ulaştı? 10 Nisan günü Telegram grubu açılmadan bir gün önce bu adam bana mesaj attı işte. Senin dedi ekibin güçlü, Telegram'da olmanı istiyorum dedi. Videonu falan yayınlarsın dedim, ben blogger'ım falan dedim. Bunu yapma amacım da şu arkadaşlar. Kaç tane insana yardımcı oldum. Vedat'mış, Ogün'müş, Emre Çavuşoğlu. Bakın daha bir sürü isim sayabilirim ben size. Hep yanlarında oldum. Hep elimden geldiğince yardımcı olmaya çalıştım bu insanlara. Daha birçok var o Telegram grubunda beni bilip Allah razı olsun Soner diyen birçok insan var arkadaşlar. Hepsine de yardımcı oldum. Hepsi de benim bu durumum sayesinde bir kısmının parasını yatırmasına yardımcı oldum acele. Sıkıntılarına yardımcı oldum. Üyelerime yardımcı oldum kısaca. Sadece kendi üyelerime değil, genel olarak yardımcı oldum. Hepsinin kanıtları da var. Neyse. Bakın burada da yönetici grubu var onların. Ben şunu da söyleyeyim bu arada. Telegram'da yöneticilik yapan arkadaşlara da bir şey demeyin lütfen. Bakın onları savunduğum için değil. Onlar da bizim gibi üye, hala anlamıyorsunuz. Ekibi çok olduğu için orada yöneticilik yardımcılık yapıyorlar. Ve bu adam, ha bu lafımı da yanlış anlayacaksınız ama yapacak bir şey yok. Ben sizi düşünerek hareket edemem bu saatten sonra. Eyvallahım yok arkadaşlar. Ve bu adam da bakın diyor ki Soner platforma itiraf ediyor. Onu şimdi kovdum, hesabı kalıcı olarak dondurulacak, engellenecek. Sonra engellenen hesabımı geri açıyor. Ne hayra alamet. Onu daha önce kovmalıydım, o bir münafık diyor. Arkadaşlar daha önce de sırf size yatırım yapmayın dediğim için bakın. Benim şöyle Sena Hanım vardı, yatırım yapacaktı. Gruptan yazdı. Direkt ona mesaj attım. Dedim lütfen yatırım yapmayın. Ponzi sistemidir dedim. Açıkladım. Biliyorsunuz Ponzi'de ilk giren kazanır, son giren kaybeder. Şu anda maalesef para yatıranlar kaybediyor. Ustam işte Pablo sevdiğim bir insandır. Sonradan tanıştık. Yatırım yapma dedim. Engelledim. Bu da hesabıma giriş yapmadığımın göstergesi. Yani arkadaşlar bildiğiniz sırf şu videoyu çektiğim için bekleyin göstereyim. Şöyle göstereyim. Bakın arkadaşlar sırf şu videoyu çektiğim için, özür dilerim yanlış video. Sırf şu videoyu çektiğim için sabah erken saatlerinde maalesef arkadaşlar bundan dolayı banlandım. Hesabım kapatıldı. Paramı da çekemiyorum ve bunlar gelip benimle uğraşacaklar. Sıkıntı yok, uğraşsınlar, bir şey çıkmaz. Elhamdülillah çıkmaz. Her zaman önlemimi alırım. Her zaman kanıtlarımı tutarım yanımda. Niçin? Çünkü bu işler risklidir, sıkıntılıdır arkadaşlar. Avukatım Onur Kemal Kara. Adana'da araştırın sicil numarasına kadar, barosuna kadar. Kendisine de danışıyorum sağ olsun. Anlıyor musunuz? Ticari hukuka da danışıyorum. Burada yanlış bir işlem yapmıyorum ben. Ve hiç kimseye yatırım tavsiyesi vermiyorum. Kendimi de güvene alıyorum. Karşımdakileri de güvene alıyorum. Her şey bu videoyu paylaştıktan sonra oldu. Yani bu ipne de mesajları da sildi. Keşke de önceki kanıtları da alsaydım. Bana nasıl ulaştığını da gösterdim sizlere.
Daha da bir şey yok. Artık bu saatten sonra benim için ne düşünürsünüz? Platforma yatırım yaparsınız. Beni zerre kadar ilgilendirmiyor. Ha, olumsuz yorum yapanlar da o yorumları kendilerine saklasınlar. Buradaki para çekme talebim de gelmeyecek biliyorum. Burada sürekli böyle kalacak. Yarın da alacağım. Telegram grubumdan, yani Şeria ile para kazan Telegram kanalıma, grubuma gelin. Orada gerekli açıklamaları yapıyorum. Yani bayram bayram şu adamın yaşattıkları, şu insanların yaşattıkları Allah tarafından reva değil. Hakkımı haram ediyorum. Bunlar kimse, Türk olur, yabancı olur. Muhtemelen yabancı, translate'ten konuşuyor. Hatta Çince yazmıştı bir ara. Hakkımı helal etmiyorum arkadaşlar. Önemli değil bu. Ben burada herkese de yardımcı oldum. Paralarını kurtarmaya çalıştım. Yapacak bir şey yok artık. Bu saatten sonra ben o kadar kendimi yırttım. Özelden bir sürü işlemesi yaptık. Girmeyin etmeyin diye. Bu arada size sadece 3 tane gösterdim ama daha var. Çünkü niye? Yarın bir gün olası bir durumda site patlarsa dedim kanıtlarım olsun. Çünkü birçok insan özelden ulaştım. Neyse. Videoyu burada sonlandırıyorum. Artık daha da fazla bir şey demek istemiyorum. Herkese hayırlı akşamlar, hayırlı bayramlar diliyorum. 5G gelecek platformdan uzak durun. Zaten kendi görüş ve düşüncelerimi Telegram kanalımdan bildiriyorum. Herkese tekrardan mutlu bayramlar diliyorum. Hoşçakalın.